Küfür hakkın üzerini örtmek demek, gördüğü, bildiği, farkına vardığı, anladığı gerçeği yok saymak demek. Yoksa bilmeksizin, farkına varmaksızın değil. Cenab-ı Hak zaten senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. O hakkın apaçık belli oluncaya değin biz onlara ayetlerimizi hem dış dünyadan çevresel hem kendi iç dünyalarında içten ve fi enfusihim onlara apaçık ve belli edeceğiz. Ta ki belirgin hale gelsin ve buna rağmen ne yönü tercih ediyorlarsa tercih etsinler. İşte o zaman sorumluluk gerçekleşiyor. İrade tam manasında ortaya çıkıyor. Çünkü biliyor, böyle yaparsam doğru, böyle yaparsam yanlış. Evet, doğru ama ben arzularım dolayısıyla, istikbarım dolayısıyla, büyüklenme hevesim dolayısıyla Yüce Yaratan'ın büyüklüğüne karşı gelmeyi seçiyorum. O müstahak olur azaba. Cenab-ı Hak ne dedi? La ikraha fid-din kad tebeyyene'r-rüşdü minel gayy. Dinde herhangi bir zorlama yok. Bu irade boyutu. Sonra dedi ki kad tebeyyene'r-rüşdü minel gayy. Rüşd ile gay birbirinden apayrı belli olmuştur. Yani bu rüştür, hidayettir, doğrudur, haktır. Bu gay azgınlıktır, sapkınlıktır, dalalettir. Kad tebeyyene. Bu apaçık olacak ki o zaman kişi iradesini ister böyle kullansın, ister böyle kullansın. Biz de ona herhangi bir baskı uygulayamayalım. La ikraha. Herhangi bir zorlamayalım ki o yaptığına müstahak olsun. İyiyi seçerse Allah Azze ve Celle katında ödüle layık olsun. Cenab-ı Hakk'ın vaadine, efendim mükafatına, cennetine uygun olsun. Kötüyü seçerse de azaba müstahak olsun. Şimdi müfessir bu ifadeleriyle onları sanki o esnada gerçeğin farkında değiller. Ta ki azap başlarına gelince eyvah Şuayb haklıymış meğer dediler gibi yansıtıyor veya ben öyle anladığım için e, bu açıklamayı yaptım. Buyur Mehmet abi.
Birçok ayette وَرَ diye başlayan ayetler vardır. Yani zalimler artık ateşi gördüğünde, azabı gördüğünde diye ayetler vardır.
Hı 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 hı.
Orada onların itirafları var.
Hı hı.
Onlar bu müfessirin dediğine yakın şeyler değil mi?
Değil mesela hepsinde onlar diyorlar ki e, şeyler soruyorlar, sizi uyarılmadınız mı? Yani bu başınıza gelenden ötürü siz elem ye'tikum rusulun minkum yakussuna aleykum ayati rabbikum ve yunzirunakum liqa'a yevmikum hâzâ. Kalu bela, dediler ki elbette.
Geldi Allah'ın elçileri, uyardılar, sakındırdılar, Rabbimizin ayetlerini bize anlattılar. E o zaman niye bu azaba düştünüz? Onlar ne dediler? وَلَكِنْ حَقَّتْ كَلِمَةُ الْعَذَابِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Dediler kafirler hakkında kendilerini kastediyorlar. Allah'ın bu azabı hak. Yani biz uyarılmadığımız için, yani müstahak olmadığımız bir azabın içine düşmüş değiliz. Cenab-ı Hak'tan yana baktığınızda bu azabın bizim hakkımızda hak olması için neler gerekiyor? İşte uyarmış olması, elçi gönderip onlara anlatmış olması, başlarına ne geleceğini, hakkı, hidayeti onlara göstermiş olması. Bunu sordular. Onlar da Cenab-ı Hakk'ın tarafını akladılar. Yani Allah Azze ve Celle bize karşı hücceti ikame etmek üzere yapacağı her şeyi yaptı. Bela. Ama biz azaba kendimiz müstahak olduk. Yani biz mücrim olduk, biz bile bile yanlışı işledik. Farkındaydık, bilincindeydik hakkın ama inat ettik, istikbar ettik, büyüklendik. İstikbaran fil ardi ve makrasayyi. Yoksa içlerinden hiçbiri şöyle demiyor, biz anlayamamıştık dünyada Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği anlayış ile, yani ben kavrayamamıştım mesela, farkına varamamıştım. Bana öyle gelmemişti hayatım boyunca, birkaç çabam da oldu anlayayım diye ama anlayamadım. Şimdi buraya geldim, meğer doğruymuş ve şimdi de azaba e, müstahak oldum. Keşke Cenab-ı Hak bana biraz daha zeka verseydi de ben de anlayıp da anlasaydım uyardım diyen kimse görmüyoruz. Anladık ama uymadık. Biz akletmeye yanaşmadık. Biz kulak vermeye bile gelmedik. Yani Hakka giden sürecin nereye gideceğini önden kestirince duymaya bile inatları müsaade etmedi. Kulak vermeye bile inatları gerçek de olsa, hakkın ta kendisi de olsa kabul değil diye bu denli kaçındılar. كَأَنَّهُمْ حُمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ فَرَّتْ مِنْ قَسْوَرَةٍ. Cenab-ı Hak aslandan kaçan yaban eşekleri gibi haktan, hidayetten kaçıyorlar. Doğru olup olmamasını incelemek şöyle dursun, bulunduklarından bir milim kaymamak, ayrılmamak üzere hiçbir fırsat vermiyor karşı tarafa. Allah Azze ve Celle de dedi ki bize, فَاِنْ تَوَلَّوْا, onlar sırtlarını döndükleri zaman فَاعْلَمْ, sen bilesin ki اَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ, onlar ancak hevalarının yani arzularının peşine düşüyorlar. Başka bir sebeple sırtlarını dönüyor değiller. Biz ise adam sırtını dönüyor, Diyoruz ki anlamadı, farkına varamadı. Cenab-ı Hak onu şimdi bu anlamadığı için, farkına varamadığı için cehennemine mi koyacak? Halbuki çok iyi biri. Anlayabilse o da uyardı. Yani adamın iyi niyetine Cenab-ı Hakk'ın kelamından daha çok güveniyoruz. Cenab-ı Hak da diyor ki sırtını dönüyorsa bil ki hevasındandır. Başka bir sebepten değil, anlamadığından, bilemediğinden, kavrayamadığından değil. O benim kulum, senin arkadaşın, benimse kulum. Yani yarattığım varlık. Ben bilmeyeceğim de sen daha mı iyi bileceksin? Allah Azze ve Celle buyurdu ki "Elâ ya'lemu men halak." Yaratan bilmez mi? Yaratan Allah Azze ve Celle biz kullarını gayet iyi biliyor ve biz kulları içinde Hakk'a sırtını dönenlerin Hakk'ı bile bile göz göre göre inkar ettiklerini, Hakk'a istikbaren yani büyüklenerek, diklenerek batılı dayattıklarını ve üstün tuttuklarını, bu yüzden de azaba müstahak olduklarını söylüyor. Kur'an'daki genel manadaki anlatımın tamamı bu bunun merkezinde oturur. Peki فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ, oraya gelmedik. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ, kavminden kafir olanlar. مُحَذِّر۪ينَ عَنِ اتِّبَاعِ شُعَيْبٍ, Şuayb'a uymayı sakındıraraktan dediler ki لَاِنِ اتَّبَعْتُمْ شُعَيْبًا اِنَّكُمْ اِذَنْ لَخَاسِرُونَ. Yukarıdan beri aradaki diyaloğu da mesela okuyoruz değil mi karşılıklı? Hiç küfür tarafında iyi niyet, hiç küfür tarafında dürüstlük görmedik. Hep peygamberleri ya bir konuşalım edelim, niye böyle yapıyorsunuz değil mi? Fikir üzerinden gittikçe onlar hep sopayı gösterdiler. Yani yukarıdan beri kaç derstir diyaloglara bakarsanız, yani bir anlayalım, hakikaten siz doğruysanız biz size uyalım, böyle fikri bir zemine, akli bir zemine hiç yanaştıklarını görmüyoruz. En netice Hazreti Şuayb dedi ki اِنْ كَانَ طَائِفَةٌ مِنْكُمْ آمَنُوا بِالَّذ۪ي اُرْسِلْتُ بِهِ وَطَائِفَةٌ لَمْ يُؤْمِنُوا. Eğer bir kısmınız iman etti, bir kısmınız iman etmediyse böyle kalsın. Fasbiru, sabredelim. Hatta yahkumallahu beynena. Allah aramızdaki hükmü versin. Artık birbirimize ilişmeyelim. Milleti tehdit etmeyin, her yolun başına çöreklenmeyin. وَلَا تَقْعُدُوا بِكُلِّ صِرَاطٍ تُوعِدُونَ وَتَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Her yolun başına oturup Allah'ın kullarını Allah'a kulluk etmekten sakındırmaya, tehdit etmeye, uzaklaştırmaya girmeyin böyle şeylere.
Yani küfür tarafının samimi olmadığı, tamamen bir ön yargıyla hakka karşı samimiyetsiz ve körlemesine davrandığı, o onun gerçek oluşuna hiçbir itibar etmeyip kendisini de fikren savunmadığını görüyoruz. Sadece tehdit ediyor. Buralar bizim, buralarda böyle şeylere müsaade etmeyiz. Sizinki doğru değil, hiç önemli değil. Bunu tartışmayız. Ya bizim gibi olursunuz ya da buradan kovulursunuz. Sonra da böyle dediler. لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعَيْبُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَكَ مِنْ قَرْيَتِنَا اَوْ لَتَعُودُنَّ ف۪ي مِلَّتِنَا. O da dedi ki قَالَ أَوَلَوْ كُنَّا كَارِهِينَ. Biz dedi yani bunu gönüllü olmasak da mı yapacaksınız bize? Hiç umurlarında değil. Güç bizdeyse bize uyacaksınız diyor. Böyle bir adamın zaten samimiyetsiz olduğu dıştan da görünüyor. Hani otursa, tartışsa, konuşsa dersin ki anlama sürecinde bugün olmadı yarın anlar. Nitekim böyle insanlar var. Yani ilk anda karşı çıkar. Sonraki gün biraz daha sorar. Başka, başka bir gün kendisi biraz araştırma yapar. Dersin ki samimi, şimdilik kabul etmiyor ama öğrenmeye devam ediyor. En azından öğrendikleri kadarını hmm yapıyor. Böyle iman eden nice insanlar var. Sahabeden bile böyle değil mi? Gecikerek sonradan iman edenler var. Ama ömrünü küfür üzere tamamlamışların tamamı hakkı bellediği, kavradığı, anladığı halde Yaradan Allah Azze ve Celle'ye bile bile inkar ile baş kaldırarak e, isyan ve inat üzere süreci tamamlar. Yoksa anlamadığından, bilmediğinden olsa o zaman mağdur olur. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda da demeli ki, der ki Ya Rabbi ben bana verdiğin zeka kadarıyla uğraştım uğraştım ama o gönderdiğin dini gerçek olduğunu oturtamadım. E oturtamayınca da haklı olarak reddettim. Şimdi beni yakacaksan yani sen bilirsin. Allah böyle zulüm olur. Cenab-ı Hak onlar adına, onların dilinden, onlar namına daha hayattayken ve ahirette. Çünkü dünyada da Hazreti İbrahim'in karşısında mesela ne duruma düşüyorlar? فَرَجَعُوا اِلَى أَنْفُسِهِمْ فَقَالُوا اِنَّكُمْ أَنْتُمُ الظَّالِمُونَ. Hazreti İbrahim onları o düzenekle karşı karşıya bırakınca kendi içlerine dönüp dediler ki asıl zalim olanlar sizlersiniz. Çocuk doğru söylüyor. Ellerinizle yonttuğunuz, size yarar, zarar vermeyen, sağlamayan şeylere tapıyorsunuz. Dolayısıyla iç dünyalarından da Allah Azze ve Celle bize kesitler aktarıyor ve görüyoruz orada küfrün nasıl hakkı bildiği halde inatla hakkı özellikle reddettiğini.
Cehennem
وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ. Niçin? Zulmen ve uluva. Cenab-ı Hak inkar ettiler, yalanladılar. وَجَحَدُوا بِهَا ama وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ. Halbuki içten içe kendileri bunu yakinen bilmişlerdi artık. O yüzden bilgi iman değildir. Yani ilim iman değildir. Adam ilmen Allah Azze ve Celle'den gayrı ilah olmadığını, alemlerin Rabbi yegane tek olduğunu, gönderdiği kitabının açar inceler bakar hak olduğunu bilebilir. Ama bunu ikrar edip efendim kabullenmek ve Cenab-ı Hak ile bir sıla oluşturmak, فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ اِلَى رَبِّهِ سَب۪يلًا, bu iman, bu artık Allah Azze ve Celle ile efendim yaşamak demek, onun adına yaşamak demek, itiraf, ikrar etmek demek, diliyle bunu dışa vurması demek. Efendim bu iman ve sonra sorumluluklarına sahip çıkması demek. Cenab-ı Hakk'ın yaşatacağı fitnelerde de, çünkü iman bile, ilim, iman o bile yetmiyor. Sonra fitnelerde de iman üzere sebat gerek. Bu da sadıkların ortaya çıkması için. فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Cenab-ı Hak أَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. İnsanlar iman ettik deyip de öylece bırakılacaklarını mı zannettiler? Fitnelere uğratılmaksızın. Elbette uğratılacaklar ki sadık olanlar kimler, yalancı olanlar kimler, bunlar ortaya çıksın. Dolayısıyla iman böyle bir süreç. Zorluklarına da imana tutunarak, imanı tercih ederek, her halükarda neyle karşı karşıya gelirse iman değerini üstün tutup e, e, hayatını bu anlamda yaşayarak böyle sonuca giderse o zaman Allah Azze ve Celle'nin rızasına kavuşmuş olur. Yoksa sadece bilmesi iman olsaydı şeytan Allah Azze ve Celle'ye doğrudan inkarda bulundu. Hükmünü reddetti, kafir oldu. Kendi zatını bildiği halde, gücünü, kudretini bildiği halde iman akabinde gelen teslimiyet ile, o yüzden huve semmâkumul muslimin, Müslümanlar olarak adlandırılmamız iman ve imanı hayata taşıyıp yaşamamızdan kaynaklı, Allah'a teslimiyet olarak dışa vurmamızdan kaynaklı bir şey.